Cümleten selamun aleyküm canlarım. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Tabi bu piyasada nasıl iyi olursak. Yine Ethereum'la beraberiz. Yani kafaya taktık abi biz bu Ethereum'u. Bu Ethereum çoğalmadan altcoin'ler çoğalmayacak. Ethereum ise abi farklı bir dünya. Bir bakıyorum ABD tarafından bir FUD haberler. Ya Ethereum'da bir planımız var. Halen aktif. Onun hakkında biraz konuşacağım. Birkaç altcoin'lere bakacağım. Total 3, Bitcoin dominansı. Ama çoğunluk Ethereum bazlı konuşacağım. Biraz korkumuz vardı bazı bölgelerden ve beklentimiz vardı. Beklentimiz bozuldu mu, bozulmadı mı? Ne gibi yol izleyeceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz? Şimdi canlar, burada biz ne konuştuk hemen bakalım. İlk videomuzda Ethereum şu bölgelerdeyken bu bölgelere kadar hani bir çoğalmasını, ondan sonra bakın ondan sonra MSB bölgesini şu şekilde test edip böyle bir hareket beklediğimi söylemiştim. Tabi ne oldu? Bu bölgelerdeyken bir tane FUD çıktı. Bu FUD'la beraber Ethereum aşağıya doğru indim. Korkmamız lazım mı? Hatırlarsanız videomda da şunu söylemiştim. Hani şu bölgelerde bir 2500 dolarlık bölgelerinde bir boşluk var ama bu beni korkutuyor demiştim. Hani burası gelmesin. Çok ondan korkuyorum dediydim. Yani şöyle baktığım vakit cidden ama çok saçma bir mum attı. Ethereum hiç hype yapmadı. Şurada ayıkamasından bahsettim. Ya dedim bir ayıkaması var. Aşağı inecek. Tam bu şekilde bir çizimimiz vardı. Bu başarısız oldu. Aslında beklentimiz de şu şekildeydi. Hani şuradan böyle bir ABCD bekliyorduk aslında. Bu bölgesi başarılı oldu. Kar aldık, TP aldık. Bu bölgesini bekledik. Bu bölgede test başarısız oldu. FUD çıktı. FUD'la beraber aşağıya doğru indim. Ethereum'un önemli olan destek bölgelerinin bir tanesi 3000 dolar bölgesi. 3000 dolar bölgesinin kaybedilmesini istemem. Çünkü kaybedilirse eğer ki 2500 lira kadar aşağı doğru iner. Beklentim Ethereum'da bu yıl içinde halen bir değişiklik yok. Formasyon bazlı bakarsak da omuz baş bu bölgede halen aktif. Ha ben isterim ki 2500 gelmesin. Buradan Ethereum uçsun. Kafa kaldırsın. Ya abi çok bekledi ya. Hani herkes çok bekledi. Hani haddinden fazla bir çok bekledik. Yani gönül istiyor ki bu bölgelerden artık dönsün. Amerikan tarafında tabi sakin kalırsa. Ya ETF onaylandı. ETF onayladığında yanlış hatırlamıyoruz, Ethereum tekrardan bu bölgelerdeydi. Abi indik çıktık indik indik öldük bittik filan falan.
Lan ETF onaylanıyor ya. Şirketler mirketler alıyor filan falan. Ama şöyle baktığım zaman olmuyor. Yani şuradaki akümülasyon bölgesini üst tarafta örnek veriyorum. Bir akümülasyon atsa şu şekilde. Şuradan bir fake out atsa anlarım. Bak anlarım. Ya derim evet böyle olacaktı ama şuradayken zaten altcoin'ler ölmüş bitmiş. Hele hele şu anda piyasa bitik halde. Altcoin'ler ölmüş halde ve çoğalmıyorlar. Yani burada nereden baksan bir 4 gündür 5 gündür halen bir çoğalma yok. Biz sadece bir hıfıdan kar aldık. Öbür türlü halen bir bekliyoruz. Alpaca falan aldık. Pozisyonları aktif bekletiyoruz. Yani şöyle genel olaraktan baktığımda Ethereum'dan önemli olan bölgeler 3000 dolar bölgesi kaybedilmesin. Ayı kaması vardı. Ayı kaması aşağıya indi. Bizim istediğimiz şey şuradaki MSB bölgesinin test edilip testten sonra üste doğru çoğalmasıydı. Olmadı. Şu bölgesi PA bölgesi. O da başarısız oldu. Yani ayrıyeten baktığım zaman da ekstradan değişen bir şey yok. Aynı bölgedeyiz. Acaba yani bu bölgeyi bir akümülasyon baz alabilir miyiz? Akümülasyon bölgesi diye. Tabi bakacağız. Amerikan tarafında da bir 9 gün kaldı. 9 gün sonra ortalık daha net belli olacak. Total 3'te de değişiklik yok. Aynı. Planımız da aynı. Yani aslında şunu söyleyebilirim. Tüm planlar aynı. Şu anlık korkulacak bir şey var mı? Veya biz ne yapıyoruz? Biz sadece coin topluyoruz. Altcoin'leri topluyoruz. Piyasa çoğalmadı. Kesinlikle çoğalmadı. Örnek veriyorum, şu bölgedeyken AX burada 13'teydi. Bu bölgede AX 6'da. Yani burada sövsen mi ne yapsan bir şey söyleyemiyorum. Söylersem olmaz. Bitcoin dominans aynı plan. Halen beklentimiz belli. %42 bölgelerini bekliyorum. Tabi bu orta vadeli, bilginiz olsun, baştan da söyledim. Hani pat diyor buradan aşağı inmesin. Dalga dalga. Sakin sakin. Sakin sakin. Sakin sakin. Bu şekilde aşağı doğru inebilir. Hakimiyetin altcoin'lere geçmesi lazım. Onu daha bekletiyorum. Yani bir yandan da şöyle baktığım zaman Total 3 tamam. Ethereum tamam. Bitcoin tamam. O videomuzda Bitcoin aşağılardaydı. Bu bölgelerden tekrardan çıktı. Üretim maliyeti üstüne. Üretim maliyeti 101.000. Tekrardan geldi. Buradaki destek bölgesine çarptık. Destek bölgesinin kırılmaması lazım. Kırılırsa 84K'lara doğru bir iniş sergiler. Tabii benim kafama takılan konulardan bir tanesi.
Bu arkadaş. Önemli olan bu arkadaşın bize bir hype yapması lazım. Yani bu hype yapmadıkça aslında hiçbir altcoin çoğalmayacak. Oturs dominansının 18'lere 19'lara doğru bir kafa atması lazım. Öbür türlü baktığım zaman ya Ethereum örnek veriyorum 5000'e gitti. Oturs halen bu bölgede, altcoin'ler çoğalmayacak. Bitcoin 200 binlere gitti örnek veriyorum. Oturs halen bu bölgede olacak, çoğalmaz. Yani bunun da ekstradan burada harika bir V formasyonu var. Hani çalışması muhtemelen çok harika. Hani bu şekilde çalışırsa hedefimiz aynı değişmedi. 18-19 bandı. Peki şimdi biz ne yapacağız abi? Bu bantlardan CoinMarketCap'ten hacimsiz altcoin'lerden toplayacağız abi. Onları toplama yaptıktan sonra üste doğru çoğaltacağız. Örnek veriyorum mesela Alpaca. Normalde kamasını kırdı. Kama kırdıktan sonra şu bölgede bir MSB bölgesi var. Hani şu biz şuradan kar aldık. Ama bu ne abi? Bu ne lan? Dümdüz bir market ya. Hani bomboş market ya. Abi konuşacak bir şey bulamıyorum. O kadar boş market ki şöyle hani hacim olsa, formasyonlar çalışsa, ne bileyim şunu alsak, bunu satsak, onu sattık, ne alsak filan falan diye böyle konuşsak mükemmel olacak da. Yani şöyle baktığım vakit herhangi bir heyecan, aksiyon yok. Sabah kalktım aynı, dün aynı, bugün aynı. Ethereum kendi kafasına göre takılıyor. Ethereum'da istediğimiz şeyler bir türlü olmuyor. Olsa tamam diyeceğim. Olmuyor. Yani canlar şu anlık Ethereum'da 3000 dolar bölgesini kaybetmeyelim. Kaybettiğimiz vakit 2500'ler gelecek. Ekstradan şu bölgede tekrardan bunu alacağız. 3600 bölgesini. Ondan sonra 3900 bölgemiz var. 4000 bölgemiz var. Bizim en önemli olan şey de şu 4100 bölgesi. Bakın 4100'ün buradan istediğim şey şu. 2 günlük kapanış. 2 günlük mum kapanışıyla beraber bu Ethereum tekrardan şaha kalkacak. ETF onaylandı ama piyasa sabit sakin. O yüzden acilen bir şeylerin olması lazım ki kafamız rahatlasın. Altcoin yatırımcıları cidden anlamda bıktı ya. Şu an topladığım altcoin'leri de Telegram kanalına paylaşıyorum. CoinMarketCap analiz eğitiminde de söylediğim gibi o eğitime uygun coin'leri toplayacağız. Ondan sonra çoğaldığı vakitte Allah'ın izniyle hedef bölgelerinde satacağız. Şu an en büyük yapmamız lazım olan tek şey abi sabır. Ekstradan farklı bir şey yok yani. Yani şöyle bakarsak da hadi beraber bakalım. Aynı abi. Yani herhangi bir şey yok. Değişen bir şeyimiz yok. Megic'i verdik. Oradan yani bizim verdiğimiz bölgeden eksi 30 ölmüş. Rahmetli.
Yani bu şekilde marketlerde yüksek X değil, market cap'i az, arzı az tokenları toplayıp abi bekleyeceğiz. Ondan sonrasını Total 3'e bırakacağız. Total 3'te zaten bir boğa kaması var. Hani şu boğa kaması da çalışır. Ya en büyük özellik sabır olacak abi burada. Çünkü market eliyor. Bir FUD oluyor. Altcoin'ler cumburlop aşağıya. Çünkü niye? Otur çalışmıyor. O çalışsa bir sorun kalmayacak. Canlar kendinize iyi bakın. Yani bu videoda anlatacağım ekstra bir şey yok. Yani market aynı plan. Öbür videolarla birebir aynı. Tabi boş kalmasın diye de ekstradan bir tane video paylaşayım dedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.